Bu sorumuzda A B C D paralel kenarı A ile B köşeleri üst üste gelecek biçimde katlandığında E B C F dik yamuğu elde edilmektedir. Bu katlamada paralel kenarın alanı yüzde otuz oranında azaldığına göre E B bölü F C oranı kaçtır? Burada yapacağımız şey A noktası B noktası üzerine geldiğine göre demek ki tam ortadan şu şekilde bir katlama işlemi vardır. X, X dersek buradaki uzunluğa, F C uzunluğu da burada F zaten Y'dir. Dolayısıyla D F uzunluğu arkadaşlar iki x eksi y olacaktır. yüzde otuz azaldığına göre bakın yüzde otuz. Demek ki buranın alanı otuz birimse buranın alanı yetmiş birimdir. Alt taban artı üst tabanlar oranı otuz bölü yetmiş olacak. iki x eksi y ile x'i toplarsak üç x eksi y bölü x artı y otuz bölü yetmiş olacaktır. Buradan üç sıfırları sadeleştirirsek üç bölü yedi oranı içler dışlar çarpımı yaptık. üç x artı üç y eşit yirmi bir x eksi yedi y'dir. Buradan on y eşittir on sekiz x. Bize E B bölü F C yani burası E noktası olduğuna göre x bölü y'yi soruyor. Buradan x bölü y eşittir on bölü on sekiz. Bunu da iki ile sadeleştirdiğimizde beş bölü dokuz olarak buluruz. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda bir A B C D eşkenar dörtgeni içinde alınan herhangi bir P noktasının A D'nin orta noktasına uzaklığı bir birim, A B'nin orta noktasına uzaklığı iki birim, B C'nin orta noktasına uzaklığı üç birimdir diyor. Buna göre bu P noktasının D C'nin orta noktasına uzaklığı kaç birimdir demiş. Bir A B C D eşkenar dörtgeni çizelim şu şekilde. A B C D eşkenar dörtgeni çizelim. Ve bunun içerisinde alacağımız herhangi bir noktanın nerede olduğunun bir önemi yok burada. Bilmiyoruz zaten. A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesi diyelim. Bir noktayı aldık. Burada A D'nin orta noktasına olan uzaklığı bir birim. A B'nin orta noktasına olan uzaklığı iki birim. B C'nin orta noktasına olan uzaklığı üç birimmiş. Bize C D'nin orta noktasına olan uzaklığını soruyor. Burada karşılıklı kareler toplamı birbirine eşittir. Yani x kare artı ikinin karesi eşittir üçün karesi artı birin karesi şeklindedir. X kare artı dört eşittir ondan. X kare eşittir altı. Buradan x eşittir kök altı olarak bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneği.
Bu sorumuzda şekildeki A B C D dikdörtgeni bir kare, bir dikdörtgen ve iki dik üçgenden oluşmuştur. bir, iki, üç, dört numaralı ile numaralandırılmış dört bölgenin alanları birbirine eşittir. Buna göre A E bölü A E bölü C F oranını sormuş bize. Öncelikle alanları birbirine eşit olduğuna göre A, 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 A diye yazacak olursak. Burası X, X'tir uzunluk olarak kare olduğu için. Bir kenarı X ise alanının A olabilmesi için alanının A olabilmesi için buranın iki x olması gerekiyor. Evet, yine iki x, X, üç x oldu. Alanının A olabilmesi için buranın x bölü üç olması gerekiyor. Bize sorulan yer A E bölü C F oranı olduğu için yani iki x bölü x bölü üçü soruyor. Ters çevirip çarptığımızda altı x bölü x'ten altı olarak bulmuş oluruz alanın oranımızı. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda şekildeki A B C D üçgeninde C köşesi A köşesi ile çakışacak biçimde katlandığında A B D E yamuğu elde edilmektedir. Katlandığında bir kere arkadaşlar bu E D'yi tam şu şekilde katladığımızı düşünelim. E, D bir kere buralar dik açıdır bakın. E madem yamuk o zaman A açısı da dik açıdır ve E C E A'ya eşittir. Yani buradaki E D aynı zamanda bir orta taban olmuş olur. Yine katladığımızda C köşesi A köşesiyle çakışacaksa bunu buradan uzattığımızda yine A D uzunluğu da eşit olur. Öncüllerimize bakalım. A C eşittir iki A E'dir diyor. A C eşittir iki A E. Evet, birinci öncül doğru. İkincisi A B eşittir iki E D'dir diyor. A B eşittir iki E D. Evet, orta tabandan dolayı bu da doğru. A B diktir A C demiş. Evet, onu zaten ilk başta belirtmiştik. Üçüncü öncülümüzde doğru. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda A B C D dikdörtgeni şeklindeki bir kağıt parçası M D A C eşittir X olacak şekilde D köşesinde A C boyunca katlanarak şekil iki elde ediliyor. D üssü noktası A B C D düzleminde olmak üzere D üssü C B açısı yirmi derece olmaktadır. Buna göre D A C açısı kaç derecedir diye sormuş. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, A noktasını biz devam ettirdiğimizde şu şekilde. Bakın burası dikdörtgenin köşesi zaten dik. yetmiş, yetmiş, yirmi olacaktır. Bu dikdörtgeni şu şekilde düşündüğümüzde, değil mi? Bu kat çizgisi neredeki açı? X açısı burası. X açısı burası.
Şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşit. Aynı şekilde buradaki uzunluk da buradaki uzunluğa eşittir. O zaman burası x olduğuna göre x eksi yirmidir. Çünkü açıortay olması lazım bu kat çizgisinin. iki x eksi yirmi eşittir doksandan iki x eşittir yüz on. Buradan x eşittir elli beş derece olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu sorumuzda aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki A B C D tarlasının A ve E noktalarında bulunan iki karınca doğrusal hareket ederek tarlanın C köşesinde karşılaşmışlardır. C A B açısı X, C E B açısı Y olduğuna göre A E bölü B C oranı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Baktığımız üzere tanjant x, sinüs x, sinüs y yani trigonometrik ifadeler var. Demek ki biz burada trigonometrik bir ifade bulmamız gerekiyor. A B uzunluğu x cinsinden yazacak olursak bakın. X yani tanjant x diyelim. Tanjant x eşittir C B bölü A B'dir. Aynı şekilde tanjant y'yi yazacak olursak tanjant y eşittir C B bölü E B'dir. E bize A E uzunluğu, A E bölü B C uzunluğunu soruyor. A E uzunluğu dediğimiz uzunluk A B eksi E B uzunluğudur. Dikkat ederseniz buradaki A B uzunluğu C B bölü tanjant x'tir. C B bölü tanjant x eksi E B uzunluğu da C B bölü tanjant y'dir. A E uzunluğu buna eşit. E, C B parantezini alıp C B'yi de sol tarafa atarsak A B bölü C B eşittir bir bölü tanjant x eksi bir bölü tanjant y'dir. bir bölü tanjant x kotanjant x'tir. bir bölü tanjant y kotanjant y'dir. Dolayısıyla sonuç kotanjant x eksi kotanjant y olarak bulunur. Bakalım cevabımız D seçeneğinde mevcut. Bu sorumuzda A B C D dikdörtgen, A P kesişim B D K noktası demiş. B, C, P, F, B, C ve P noktaları doğrusal. K L iki birim, A K dört birim. Buna göre şekildeki A B C D dikdörtgenin alanının P L C üçgenin alanına oranı kaç birimdir demiş. E burada bir kelebek var. Bakın kelebekte bir bölü iki oranı olduğu için A B'ye iki A dersek D L A olacak. Aynı şekilde L C de A olacak. Tamamı iki A olduğu için. E, L C o zaman orta taban olmuş oldu. A L uzunluğu altı birimse P L uzunluğu da altı birim olmuş olur. Buradan yine aynı şekilde P C uzunluğuna B dersem ben C B uzunluğu da B'dir. Çünkü burası orta taban, burada buraya eşit olacak. A B C D dikdörtgeninin alanı iki A çarpı B'dir. Bölü P L C üçgeninin alanı A çarpı B bölü ikidir. E, ters çevirip çarparsam iki A B çarpı iki bölü A B'den A B'ler sadeleşir. Bizden istenen oran dört olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği.
Bu sorumuzda A B C D dikdörtgen, A B altı birim, E B C on beş derece, A E B yetmiş beş derece, alan A B C'de kaç birim karedir demiş. on beş yetmiş beş doksan üçgeni var arkadaşlar burada. Demek ki yetmiş beş, o zaman burası da yetmiş beş olduğu için ikiz kenardan dolayı A B eşittir altı ise A E de altıdır. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli. Demek ki D E A açısı otuz derecedir. Hipotenüsümüz altı birim olduğuna göre otuzun karşısı üç birim olacaktır. Bizden istenen dikdörtgenin alanıydı. Alan değerimiz üç çarpı altıdan on sekiz birim kare olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. Bu sorumuzda A B C D kare, A E diktir E B, B E diktir C F, F C eşit sekiz birim, A E eşit altı birim. Buna göre şekildeki A E F C D konkav yani iç bükey beşgenin alanı kaç birim? Mavi bölgenin alanını soruyor arkadaşlar bize. Burada kullanacağımız şey aslında şu iki üçgenin eşliğidir. Bakın hipotenüsleri birbirine eşit kare olduğu için C açısına çizgi dedim. Köşedeki B açısına nokta dedim. Aynı şekilde çizgi ve nokta olacaktır. Çünkü bu ikisinin toplamı doksan. Hipotenüsleri eşit olduğu için aynı kenarları gören açılar birbirine, kenarlar birbirine eşittir. Aynı açıyı gören kenarlar. Çizginin karşısı altı ise çizginin karşısı altıdır. Noktanın karşısı sekiz ise noktanın karşısı sekizdir. Burası iki. O zaman altı, sekiz, on üçgen oldu. Karenin alanı onun karesinden yüzdür. Burada iki tane üçgen var. altı çarpı sekiz bölü iki. Bir tanesinin alanı iki ile çarparsam kırk sekiz bu ikisinin alanı. O zaman mavi bölgenin alanı arkadaşlar yüz eksi kırk sekiz olacaktır. Buradan elli iki birim kare olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Bu sorumuzda A B C bir üçgen, A B D E deltoid, A B eşit A E, B D üç santim, D E üç santim, D C dört santim olduğu verilerine göre A B E D deltoidin alanının D C E üçgenin alanına oranı kaçtır demiş. Deltoidin uzun köşegeni aynı zamanda bunun açıortayı olduğu için bakın üçe dört oranı varsa üç K'ya dört K oranı olması gerekiyor. E, A B de A E'ye eşittir üç K'dır. O zaman E C'ye K kalır. Sonra alanlar oranına bakacak olursak K tabanına A gelirse üç K tabanına üç A gelir. dört tabana dört A geliyorsa üç tabana üç A gelecektir. Yine A B D'de de oranını soruyor bize. Deltoidin alanı üç, altı, yedi birimdir. yedi A bölü D C E'nin alanı da A'dır. Oranlarsak arkadaşlar yedi birim olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.
Alanları bulduktan sonra A B D E deltoidinin alanının yani altı A'nın D C E üçgeninin alanına oranı soruyor. altı bölü A o da eşittir altıdır. Oranımız altı bulunmuş olur. Cevabımız C seçeneği. Bu sorumuzda A B C D eşkenar dörtgen, A, P ve C doğrusal, P K diktir A B, P L diktir B C, A D on santim, P K artı P L altı santim olduğuna göre alan A B C'de kaçtır? Eşkenar dörtgende A B A C'ye eşit olduğu için ikizkenar üçgende tabandan kenarlara, ikizkenarlara attığımız dikmeler toplamı arkadaşlar buradan atacağımız bir tane dikmeye eşittir. Yani C'den A B'ye indirdiğimiz dikmenin uzunluğu P K artı P L'dir. Yani altıdır. Eşkenar dörtgenimizin de bir kenarı on birim olduğu için alanımız arkadaşlar taban çarpı yükseklikten altmış santimetre kare bulunur. Cevabımız E seçeneğidir.